Japonya Merkez Bankası, büyük şirketlerdeki önemli ücret artışlarının ardından iki bin on altıda başladığı negatif faiz politikasına son verme kararı aldı. Japonya Merkez Bankası BoJ'dan iki günlük para politikası toplantısının ardından yapılan açıklamada, kısa vadeli faiz oranlarının yüzde eksi sıfır virgül birden yüzde sıfır ila yüzde sıfır virgül bir aralığına yükseltme kararı alındığı belirtildi. Böylece BoJ, on yedi yıl sonra yaptığı ilk faiz artırımıyla dünyanın önde gelen merkez bankaları arasında negatif faiz politikasını terk eden son banka oldu. BoJ, negatif faiz politikasına ilk olarak iki bin on altı yılında deflasyonla mücadele kapsamında başlamıştı. Banka, negatif faiz politikasına son vermenin yanında on yıllık Japon devlet tahvillerine ilişkin getiri eğrisi kontrolünü de sona erdirdi. BoJ, tahvil alımlarına devam edecek. Şirket tahvili ve benzeri varlıklarda alımlar bir yıl içinde sonlanacak. Dünyanın önde gelen merkez bankalarından Amerika Merkez Bankası Fed, Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası salgın sonrasında rekor seviyelere yükselen enflasyonu dizginlemek için faiz artırımlarına giderken, BoJ ise ekonomik büyümeyi canlandırmak için ultra gevşek para politikasını sürdürdü. BoJ, güçlü ücret artışını yıllardır sürdürdüğü aşırı gevşek para politikasından düzenli bir şekilde uzaklaşmanın koşulu haline getirmişti. Ülkede bu sene otuz üç yılın en yüksek seviyesindeki ücret artışları, BoJ'a negatif faiz oranlarını sonlandırmak için hareket alanı sağlayacağı beklentilerini arttırmıştı. Japonya'da bugüne kadar yapılan son faiz artışı iki bin yedi yılına dayanıyor. Diğer önde gelen sanayileşmiş ülkelerin aksine Japonya uzun süredir enflasyondaki artışın yavaşlaması anlamına gelen dezenflasyonla mücadele ediyor. BoJ'un agresif bir şekilde gevşetilen para politikası yenin değerinin hızla düşmesine katkıda bulunurken, bunun sonuçları ülkede hane halkını olumsuz etkiledi. Bankanın negatif faizlerden çıkışının sadece şirketleri ve hane halklarını değil, aynı zamanda küresel para akışını da etkilemesi bekleniyor.